Adam buraya. Çiftçilik, geleneksel çiftçilik bitirilmek isteniyor ve bu tabii ki tarım lobisi vardır mutlaka bu yönetmeliğin çıkmasında. Bunun içerisinde karteller vardır, uluslararası, uluslararası ilaç şirketleri vardır, zirai ilaç şirketleri, Türkiye'deki market zincirleri vardır ya, adım gibi biliyorum. Bu halka hizmet değil, bakın halka hizmetten bahsetmiyoruz. Halka büyük düşmanlıktan bahsediyoruz. O yüzden bunu sordum. Asıl hain kim diye. Birazdan M H P'li vekilin hain tanımını göreceksiniz Semih Yalçın'ın. O ağzından yine salyalar akan e, pis konuşması, çirkin konuşması ve şu soruyu soracağız ya, asıl hain kim? Kimi kimle suçluyorsun? Bak, ortağı M H P'den tek bir açıklama yok. Küçük ortaklardan tek bir açıklama. Ülke satılıyor ya. Ülkeyi satıyorlar. Bunun sonu ne biliyor musunuz? Kiralamayla başlayacak. Ardından da satın alacaklar çiftçiden o toprakları. Tersanelere düz girmişlerdi, limanlara düz girmişlerdi. Buraya dümdüz girecekler. Dümdüz. Asıl hain kim diye soruyorum ya. Benim düşünceme göre asıl hain bu yönetmeliği çıkaran